Biz Türkiye olarak, Türk ihracatçısı olarak kendimizi daha iyi ifade edebileceğimiz yeni enstrümanlar bulmamız gerekiyordu. İşte tam bu noktada U R G E bizim tabiri caizse ilacımız oldu.
Ticaret Bakanlığı'nın bu teşviği, U R G E teşviği bence çok doğru bir teşvik, iyi kurgulanmış bir teşvik.
Şu ana kadar biz Bursa Ticaret Sanayi Odası olarak on dört U R G E projesi yürütüyoruz.
U R G E desteklerinin en büyük özelliği bir kümelenme söz konusu burada.
U R G E desteklerinin diğer devlet desteklerinden ayrılan en önemli farklılığı, desteklemeye başlamadan önce yapılan ihtiyaç analizleridir.
İşin yüzde otuzluk tarafı üretmek, yüzde yetmişlik tarafı bunu satabiliyor olmak ve onun organizasyonlarını sağlayabiliyor olmak. U R G E bu anlamda bu ihtiyacı karşılamak üzere geliştirilmiş bir yapı.
Bu destekleri incelendiği zaman gö- görülecek ki oradaki ana amaç teknolojik ürünlerin yurt dışına pazarlanmasını nasıl gerçekleştirebiliriz?
İkinci U R G E projemizin ortasına geldik. iki bin on dokuz Ağustos itibariyle bu projeyi de tamamlayıp sonrasında üçüncü U R G E projemizde de daha fazla katılımcı ile birlikte, otuz altının da üzerine katılımcı ile birlikte kapsayıcı bir çalışma yapacağız.
Kooperatif olarak U R G E desteği alan herhalde ilk kooperatif diye düşünüyorum. Birlikten güç doğar diyoruz. Bu Mobilya Mavinin yapısı zaten bundan kaynaklı.
U R G E sahanın hedeflerine e, şu anlamda da hizmet ediyor oluyor. Birincisi bizim zaten amacımız e, firmalarımızı teknolojik olarak geliştiriyor olmak ve bunların aralarındaki işbirliğini geliştiriyor olmak ve birlikte iş yapa-, yapabilme, birlikte iş yapma kültürünü geliştiriyor olmak.
Üyelerimizin tek tek gidip görmesi mümkün olmayan, tohum sektöründe öne gitmiş ülkelerin müesseselerini, kurumlarını yerinde bizzat inceleme, görme, gözlemleme fırsatını elde etmesidir.
Üretimde ve modelhanede verimlilik sağlanırken aynı zamanda tasarım olarak da daha nitelikli koleksiyonlar çıkardık. Bu sayede de uluslararası piyasada rekabet gücümüzü arttırmış olduk.
TAYSAD olarak bugüne kadar beş U R G E projesi üstlendik.
Bunun üç tanesini başarıyla bitirdik, iki tanesi de devam ediyor. Ve bu bitirmiş olduğumuz üç projenin iki tanesinde bakanlık tarafından en iyi uygulama örneği seçildik. TAYSAD bünyesindeki bu projelerde bugüne kadar elli beş firma civarında faydalandı. Fiziksel olarak alan tasarrufunda bulunduk. Fabrikalarının yüzde on on beş civarında alanını tasarruf eden firmalarımız oldu. Mühendislik kabiliyetlerini çok geliştiren firmalar oldu. İhracatını artıran firmalar oldu. Hatta o kadar çok başarılı olan bir üyemiz oldu ki rakipleri geldi, o şirkete ortak oldu.
Biz U R G ile bir Kolombiya'ya gittiğimiz zaman artık bir Şili'ye, Peru'ya da bireysel gitme cesareti de geldi. Özellikle e, ihracata yeni başlamış veya ihracat yapmayan firmalar için e, U R G E, bu iş için en doğru adres.
dört yüzün üzerinde şirketimiz U R G E faaliyeti içinde Bursa Ticaret Sanayi Odası çatısı altında bu faaliyetlerimize katılmakta. Bizim en önemli çıktılarımız baktığımızda U R G E çalışmalarında özellikle bugüne kadar hiç ihracat gerçekleştirmemiş şirketlerimizin ihracata ilk adımını sağlamak ve bunu sürdürülebilir kılmak.
U R G E projelerinin en önemli kazanımları öncelikle sektör olarak firmalarımız arasında ciddi bir iletişim doğmaya başladı.
U R G E kapsamında yer alan yetmiş firmamızın toplam bebe sektörünün ihracat artışı yüzde on altı iken yüzde yüz yirminin üzerinde ihracat artışı sağladı. U R G'ler aslında şirketlerimizin dış pazarlardaki rekabet gücünü artırırken aynı zamanda onlara da ciddi bir pazar çeşitliliği sunuyor.
Bütün firmalara Türkiye'de U R G E projelerine katılmalarını tavsiye ederim.